Böyle.
Vay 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 vay. Evet canlar, neredeyiz? Basmane Agora'dayız. Agora tarihi eserlerden dümdüz gittiğiniz zaman Hürriyet Anadolu Lisesi sağ tarafınızda kalacak şekilde yolun en sonundan sola dönüyorsunuz. Burada Güleryüz Tatlıcısı var. Geçenlerde Instagram'da Reels olarak atmıştım İlyas amcamızın. Ben çocukken neresi abi?
Namazgah Pazar yeri cami.
Namazgah Pazaryeri Camisi'nin, şöyle gösterelim Halil orayı da. Tam böyle karşısında Güleryüz Tatlıcısı. Zaten tonton bir amca var içeride. İlyas amca, göreceksiniz onu. Burada <laughs> ailecek çalışıyorlar burada. Ben çocukken burada çok dondurma yerdim. Şimdi hem içeri girip sohbet edeceğiz hem de beraber kağıt helvanın arasına dondurma. Bunu ben çocukken çok yapardım. Hadi devam edelim. Şu an İlyas amcamızın tezgahına geldik.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk İlyas amca. Nasılsın, iyi misin?
Çok teşekkür ederim.
Çocukken çok gelirdik.
Evet.
Şimdi 26 yaşına geldim. Hala geliyorum.
Hala daha gelmeye devam ediyorsun.
Çok şükür.
Ama sen çok geç kalmışsın.
Ben çok geç kaldım.
Geç kalmışsın.
Beni affet İlyas amca. <laughs>
Ben sana efsanevi bir şeylerden bahsedeceğim.
Efsanevi.
Efsanevi.
Tamam. Sendeyim.
1970 yılı. Şunları hatıralarınıza alırsanız,
Gel gel Halil gel.
Gel Ali'ciğim. Bak. Onları çek.
şunları hatıralarınıza alırsanız, burası Konak Meydanı'nın efsanesi efendim.
Burası.
Burası Konak Meydanı'nın efsanesi, Ankara Palası'nın önü efendim. Kemeraltı girişi. Biz hala bu lezzetlerimizi devam ettiriyoruz. Vatandaşlar bizi şimdi 948 Sokak Namazgah Pazar yerinde ikamet etmekteyiz. Burada isteyen vatandaşımız bizleri bulabilirler.
Vay be.
Eski lezzetler devam ediyor bizde.
Bir şey soracağım İlyas amca.
Buyurun.
Bu sen misin?
Evet efendim.
Bu.
Evet.
Şurada o. Ona dön.
Orası neresi bilir misiniz? Kemal Atatürk İlkokulu'nun önü.
Ya. Bu aşağıdaki Kemal Atatürk var ya şurada. Bak o da o da var.
Burası, efendim burası Çanakkale Ezine hayata adım atışımızın yılları.
Vay. Çanakkale'de mi başladın?
O da gençlik resmi.
Evet tabii, tabii. Ezine burası efendim. Tanıyanlar olursa
Yalnız bir şey söyleyebilir miyim?
tabii.
Ben şu fotoğrafı ilk defa gördüm.
Evet.
O zaman şambali satıyorsun galiba.
Evet.
Evet, o zamanki işimiz oydu. Daha sonra bu işleri yani geliştirdik biz, buraya kadar geldik.
Vay be.
Şimdi çeşitlerimize, ürünlerimize devam ediyoruz işimize.
Bu da gençliğin galiba.
Evet.
İşte o da fındık kırdığımız zamanlar yani.
Ana.
Şimdi vallahi ben çok şaşırdım. Vallahi çok şaşırdım. Peki burada kağıt helvalarımız var.
Evet, tabii.
Doğru mu? Şimdi dondurmayı kendin mi yapıyorsun?
Kendi imalatımız. İmalattan halka.
Baklavayı, tatlıları,
Her şey aklına ne geliyorsa burada.
her şeyi kendin yapıyorsun.
Her şeyi kendimiz yapıyoruz.
Vay be. Vallahi şaşırdım.
Ne yapalım?
Peki yaş kaç ve kaç yıldır buradasın? Onu da söyleyelim.
1970 yılından beri buradayım.
Hatta şöyle geçelim beraber.
70, 80, 90, 2000,
70 yılından beri buradayım.
42 yıl.
67 yılından beri, pardon.
1967 pardon, evet yanlış.
67 yılından beri yaşımı söylemeyeceğim.
Yaş kaçtı? Söylemiyoruz mu?
Orada kayıba gidiyorum ya.
Nazar değiyor değil mi? Ya ben oradan 67'den yakalarım ben şimdi.
Evet.
<laughs> Şimdi biz o zaman beraber bir dondurma yiyelim. Hem de böyle sen yaparken bize Agora'nın eski şeylerini anlat.
Tabii olabilir.
Biz onu çok istiyoruz. Eskiden Agora nasıldı?
Agora'nın.
Onu bize bir anlat.
Agora nasıldı? Bulunduğumuz bölge.
Atlar koşarmış.
Şurayı kamerayı bir çevir. Orayı bir kamerayı çevir.
Bak şuraya çevir.
Şu görmüş olduğunuz oturakların olduğu yer
Evet.
Otrakların oldu.
salıncaklar kuruluyordu. Bayram oluyordu burada. Bayram yapılıyordu.
Atlar koşardı ya.
Luna Park şeklinde minyatür olarak salıncaklar kuruluyordu bu meydanda. Etrafımızda da Altınordu Kulübü'nün etrafında da at pazarı vardı.
Dondurma mı istiyorsun?
At pazarı.
At pazarı. At pazarı dediğin zaman çocuklar bayramlarda ata biniyorlardı.
Engel de olmayalım. İstiyorsan müşteriler varsa şey yapmayalım.
Yo
Heh, oğlan
Yok yok baba ilan.
ama bekleyemek tamam.
bakıyor, tamam. At pazarı vardı burada.
Evet.
Allah Allah.
At pazarı demenin anlamı esas nereden geliyor?
Heh.
Yıllar önce bura namazgah pazar yeri ya.
Hı hı.
Burada pazar kuruluyor.
Evet.
Burada normal pazar.
Tamam.
Bu Altınordu Kulübü'nün etrafında da köylüler atlarını satmaya getiriyorlar buraya. Oradan kaynaklanıyor at pazarı.
Vay be.
Esası bu.
Şimdi peki?
Şimdi işte gördüğünüz gibi böyle bir nostalji olarak buraları anca görebiliyorsun.
O kültürü kaybettik değil mi?
Evet.
Evet.
Ama abi Basmane şimdi o kadar eski bir yerleşke ki senin gibi eski esnaflar hala burada buraya değer katıyor bence. Yani aşağıda mesela Kelle Halil var, Mustafa Dönertaş var, Eyüp Kasap var.
Tabii ki. Tamam. Evet.
Doğru mu? Tarihi Basmane Fırını, Fatih Kebap.
Tabii doğru. Evet.
Yani Basmane'de eski insanlar hala esnaflar kaldı sadece.
Evet.
Yani anladın değil mi?
Zaten artık biz son kuşaklar oluyoruz burada.
Evet son.
Bizden sonra ne olur bilmiyoruz yani.
Evet.
Bunu bu şekilde şey yapmamız gerekiyor. İnşallah devam ettiren olur. Her konuda mesleğini devam ettiren nesillerimiz anlıyor musun?
İnşallah, inşallah.
Bunları devam ettir.
Ya İlyas amcam çok tonton bir amcam.
Bu herkes için geçerli.
Şöyle yakın çekim de yapabilirsin.
Evet.
Kirve gösterebilirsin İlyas amcamız.
Tonton amcam de.
Tonton amca.
Tonton amca.
Şimdi İlyas amca biz senin şu dondurmandan böyle bir tane bir yiyelim.
Evet. Tabii ki. Vay.
Şimdi külahı aldın oradan.
Bir ye bakalım.
Sade var. Limonlu var. Kavun var.
Tamam.
Antepli var. Burada karamel var.
Çikolatalı var.
Tamam.
Şöyle çekebilirsiniz.
Şimdi
Burada karadut var ama o biraz azalmış.
bitti. Tamam. Biz bir tane karışık istiyoruz senden.
Tamam. Karadut istiyorsunuz.
Karışık.
Ha, karışık. Tabii.
Yılların ustası İlyas amcamız. Babamla annemle beraber gelirdik biz akşamleyin dükkan çıkışında, doğru mu? 5 kardeş gelirdik abi.
O zamanlar
O zamanın parasıyla 5 liralık bir alırdık evde. Yer yer bitmezdi.
o zaman daha böyle yan bakıyordun geçen, korkuyordun buradan geçerken.
Değil mi?
Şimdi bak kendi başınıza mamul oldunuz artık.
<laughs> Ama ben abi gerçekten ya 15-20 yıl önce bak net hatırlıyorum çocuğum. Babam dükkanı kapatıyordu. Otobüste iniyorduk Çankaya mezarlık başında. Tamam mı abi?
Evet.
Buradan özellikle babam derdi ki biz dondurma alacağız.
Tamam.
Buraya gelirdik. Bak 5 kardeşiz. Annem babam toplam 7 kişiyiz. 5 liralık dondurma alırdık. Yemin ederim artıyordu biliyor musun?
Evet.
Bak tüm samimiyetimi. Abi ben bu çikolatayı özellikle anlatmanı istiyorum.
Çikolata.
Evet. Şimdi bu nasıl?
Çikolata bak şahane bak bu çikolata bu şekilde.
Ama bunu koyduğun anda donuyor.
Şimdi bu etrafında sıcak su var. O eritiyor bunu.
Şöyle gösterelim.
Bu şekilde. Şimdi o sıcak, dondurma soğuk.
Anında hemen.
Dondurma daha galip geliyor bu işte. Soğuk daha galip geliyor.
Şimdi İlyas amca ne yapıyorsun? Kağıt helva arasına dondurma.
Şimdi kağıt helvanın arasına dondurma yapıyoruz efendim.
Tamam.
Arzuya tabi yani.
Arzuya tabi.
Arzuya tabi. Gördüğünüz gibi böyle kesiyoruz.
Tamam.
Tamam.
Yalnız bu dehşet bir şey ya.
Gördün değil mi? Yemede yanında yat.
Çocukken çok yerdim ben bunu İlyas amca.
Çocukken.
Şimdi 26 yaşına geldik.
Keşke çocuk kalsaydın hep.
Deme ya İlyas amca.
Tabii ya.
Yap o konulara girme ya. Bizim bu Agora önceden bayağı şeymiş. Yani bu fuarlar falanlar filanlar bayağı varmış değil mi?
Agora bizim şimdi bulunduğumuz yer eskiden bayram yeriydi. Bayram oluyordu burada.
Evet.
Çocuklar bayram ediyordu. Atlara biniyorlardı. Altınordu Kulübü'nün etrafında atlarla dolaşıyordu çocuklar. Ama bu kültürler kayboldu şimdi.
Değil mi?
Özlüyoruz o günleri.
Vallahi doğru.
Ya.
Vallahi bu çok güzel oldu böyle. Şimdi bunu kapatacaksın değil mi İlyas amca?
Şimdi bunu kapatıyoruz böyle.
Tamam.
Şu şekilde. İstersen bir de şuradan bir çekeyim böyle.
Vay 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 vay. Yalnız bu dehşet oldu abi.
Bak bir de böyle.
Bak, bak.
Ambalaj içerisinde şu şekilde efendim müşterimize hitap ediyoruz.
Abo.
Buyurun delikanlı.
İlyas amca eline sağlık.
Afiyet şeker olsun.
Teşekkür ederiz.
Yarasın efendim. Tekrar görüşmek üzere inşallah.
Sağ olun. Evet canlar, şimdi sizin için kağıt helva arasına yaptırdığım dondurmayı tadımlayacağım. Hemen deniyorum. Yani muhteşem görünüyor. Oo. Abi böyle bir lezzet yok ya. Uf. Ben bunu çocukken çok yerdim ya. Bakar mısın? Vay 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 vay. Canlar, buraya mutlaka gelin. Abi bu kağıt helva arasında dondurma ne kadar olur? En az 10 lira. Bu benimki biraz daha fazla galiba, değil mi? <laughs> Gelip buraya mutlaka bunu denemelisiniz. İlyas amcamızın dondurmaları kendileri yapıyor. Böyle burayı da çekelim Halil'cim. Burası Namazgah Camii, doğru mu abi?
Cami şeyini çek bak orada.
Evet, Namazgah Camii. Şöyle şuraya çekebilirsin. Şuraya çekebilirsin. Şöyle tam caminin karşısında böyle. Buraya gelip mutlaka kağıt helva dondurmayı deneyin. Ben bayıldım. Ya gerçekten YouTube uzun içerikler bu şekilde üretmek beni çok mutlu ediyor. Artık YouTube'da daha fazla olmaya çalışacağım. Bayıldım ya. Çok pis yemek yiyorum. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın canlar. Görüşürüz.